Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hel Hello Neighbor bölüm ikiyi bitireceğiz. Crowbar ile kaçacağız. Hem size de nasıl kaçıldığını gösteririm arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi şurası şey olacak. Bir kez daha mı yapacaktık? Şimdi şuradan gideceğiz. Arkadaşlar ilk önce atlamalı zıplamalı olmayacak bu yani. O yüzden su vanalarını falan şey yapacağım. Bıyıklı sakın buradan çıkayım deme. Speedrun videosunda burada düşmüştüm. Hatırlıyorum. Oğlum burada bir yerde vana vardı. Nereye açıyorduk lan biz? Kafam yandı. Neyse. Gel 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 sen bıyıklı. Sensiz olur mu? Ha burada burada burada. Dur. Peşimde bıyıklı. Öldük. Öldüm. Ekran görüntüsü bozuldu arkadaşlar. Görebiliyorsanız bozuldu değil mi sizde? Ben de gayet güzel çünkü. Şu an ölmem lazım. Mecburen öleceğim ama şurayı açmalıyım. Yani böyle biraz daha iyi sanki değil mi arkadaşlar? Dur bir tane unuttuk, o, o vanayı da açalım. Kapibara kokosi. Herkes cenazede ağlarken küçük kardeşim, küçük kuzenimin oynadığı oyun. Dın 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 dın. Arkadaşlar bu, ara, bu arada buraya kutu koyup çıkmayın. Size göstereyim. Böyle bir şey varken neden kutu koyak?
Köpke balığı. Köpke balığı. Burbalonilolilol. Şarkı aklımdan çıkmıyor ya. Sen buralara nereden geldin? Anasını kurban olsun. Kürek lazım. Şurayı açalım. <coughs> Yam yam yam. Am, yummy yummy. Hmm, yummy yummy. İlk önce levye ile kaçmak için şeyler önemli değil arkadaşlar.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Şu mavi anahtar bende kalsın.
Jarvis, we're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Önemli şey arkadaşlar.
I am rather busy.
Bakın. Burası da değil. Hiç bak. Direkt arkadaşlar şu oyuncak evin içinde levyeyi almak için. Küçük bir oyuncak var ya, onunla açmayacağız. O levyeyi vermiyor. Şimdi ne yapacağımı görürsünüz. Görünce siz de kolay bitirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Roblox'tan Secret Neighbor oynama videosu gelme şansı var. Yani Roblox'u açabiliyorsanız arkadaşlar benle Secret Neighbor oynama şansına sahip olabilirsiniz. beş dakika geçmiş bile. beş dakikada oyunu bitiriyoruz mu yoksa? Burayı neden açtığımı şimdi anladınız. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bakın burayı açınca şu tuvaleti açıyorsunuz.
Alo. İyi ya işte vallahi.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Jonathan. Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Ondan sonra he, o zaten sen uğrar sonra bana gelir.
Nerede?
Well, I am rather busy.
Çocuk o şey.
Right along to McGregor.
Bana bak çocuk o şey de orada oluyor mu?
Şimdi arkadaşlar ne yapacağımı izleyin.
Oluyor mu diyor hani chicken harici var ya bir şey. Ha dedim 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 o soktaymış dedim sen dedim.
Şimdi nasıl kaçıyoruz?
Tamam dedi.
Öldüm.
He yazdım yazdım onları ben yazdım. <laughs> E, beş tane de ekmek Ona tamam dedi. O zaten sana gelir. O gelir gelir. Şimdi getireceğim
Bıyıklı beni öldürsün mü? Dur. Sabah olur hem. Güzel görürsünüz. Evet. Oyun yüklenmezsen. Heh, yüklendi. Bir kez yüklenmemişti arkadaşlar. İki, bu yani beşinci video çekişim. Bıyıklı. Gel gel tuzağına düştüm. Gel gel tuzağına düştüm.
Professor McFarland?
Ha beni aramışsın.
Yes, what is it? Uh, and my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Çağrı nerede telefonda?
I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Kaç. Oha, adamın kafasına mı attım gerçekten? Oğlum kaç dakika oldu? yedi dakika oldu, bitiremedim hala.
Zivana, Zivana mıydı? Zivana mı ne? Ha tamam. Aldın mı onu telefonunu?
Burada değilmiş. Boşuna kendimi yordum. Bıyıklı gel lan. Bir tane tokat borçlusun. Efendim. Ama bir tane zümrütünüz var mı? Al kay ya.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, and my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi.
I wonder if we could come in for a minute.
Hello, hello neighbor, hello. Merhaba komşu. Kaçtım ben. Hatta köpek balığıyla kaçayım, anneme göstereceğim. Diyeceğim ki komşu beni kaçırdı anne. Ben de bu köpek balığını getirdim. Onu yiyelim. Oğlum hayır, ben köpek balığı yemem, sevmiyorum. Yiyeceksin dedim. Evet arkadaşlar, Hello Neighbor iki bölüm ikiyi de bitirdik. Arkadaşlar şimdi bölüm üçteyiz ama bölüm üçü çekemeyeceğim. Bölüm üç arkadaşlar, Hello Neighbor bölüm üç part bir falan olacak arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bye bye.